Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Cinli ruh hastası bıçakla gözüktü. Han kardeşleri attığı video. Adamın cinli olduğunu da biliyorlar. Bak. Uzaktan bir çekim. Adam cinli. Artık rezillikte o kadar büyük çığır açtılar ki. Yani gerçekten yani rezillik ya gerçekten diz boyu yani. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bu adamın cinli olduğunu nereden gördün, nereden anladın? Neye göre bu adamı yargıladın? Şimdi arkadaşlar bakın kardeşim, farkındaysanız bu adamlar daha önce de bir videolarında birileri saldırıyor bunlara, biliyorsunuz. Birileri işte şey yapıyor. Adam saldırıyor, kaçıyor. Şimdi bu adamda bıçak var. E, çekiyorsun. Sessiz bak, fener tutuyorsun, sessiz konuşuyorsun. Yani fener tutup sessiz konuşuyorsun. Şimdi bu adam orada akıl hastasıysa bu adam seni orada her türlü zaten indirir. İndirmek istese her türlü indirir. Niye? Armut gibi zaten fener elinde gözüküyorsun. Ama öyle bir şey var mı? Yok. Çünkü dümen bu. Sen orada duracaksın, biz seni çekeceğiz. Bu kadar. Çekeceğiz ve millet of diyecek. Ve paralar gelecek. Ya abi ruh hastasına girdiler. Cinli hastaya girdiler. Cinli kadınları var. Bilmem neleri var. Şuyu var, buyu var. Her şeyi var bunlarda ya. Her şey var. Yani nereye kadar yiyeceksiniz ya şu yalanları? Ve utanmadan, en kızdığım nokta, utanmadan o adamı gösteriyor millet, elinde bıçak var hesabı. Ve orada bir biliyorsunuz ayet koyuyorlar. Efektle. Yani yerleştiriyorlar. Ya kardeşim Allah'tan korkun ya. Ya biraz Allah'tan korkun ya. Ya bu nasıl bir rezilliktir ya. Kalkıyorsun bir de orada ayet koyuyorsun. Cinli adam. Kalkıyorsun orada bir de vay efendim bıçakla gözüktü. Vay efendim onunla gözüktü. Ya hiç kimse şunlara şu soruyu sormuyor. Arkadaş nasıl oluyor ya?
Nasıl oluyor? Ya o adam şimdi ya kardeşim adam gecenin bir vakti orada duran bir adam, orada olan bir adam normal bir adam değildir. Hele ki elinde bıçak varsa. Hele ki elinde bıçak varsa. Bu adam normal bir adam değildir ki ya. E sen fener elinde sap gibi orada gezerken o adam seni her türlü zaten görür. Elinde armut gibi fener sağa sola tutuyorsun. Senin arkandan gelir eğer, eğer ki gerçekten öyle olsa senin arkandan gelir abi çak diye çakar. Ya şu yalanı bile yiyorlar ya. Böyle yalanları bile yiyorlar yani. Ve yani yorumlara baktığınız zaman da zaten vallahi hayret ediyorum ya. Gecenin şerrinden ve fitnesinden Allah'ım sana sığınırım. Rabbim <laughs> yar ve yardımcınız olsun. Yüce Allah'ım sizi orada kötü musibetlerden korusun. Amin. Ulan bir rahmetli için bir rahmet oku, bir Fatiha oku deseniz bunlara yemin ediyorum var ya kıllarını kıpırdatmazlar ya. Kıllarını kıpırdatmazlar ama şunlara gelince abi takır takır yorumlar yazarlar. Takır takır yorumlarda dualar yazarlar. Ya bu kadar da kardeşim yani bu kadar da baktığınız zaman gerçekten ya şey olmayın ya. Yalan kardeşim, bunların hepsi yalan ya. Ya böyle bir şey yok ya. Elinde bıçakla cinli ruh hastası ya. Adamı cinli yaptın. Tuttun bir de adamı ruh hastası yaptın ya. Neye göre? Kimsin? Nesin sen? Bu adamı gördün hemen anladın mı adamın cinli olduğunu? Hemen anladın mı adamın şey olduğunu? Hemen anladın yani. Aa dedin adam tamam. Bu adam kesin cinli. Hemen insanlara sunalım. Şuna vallahi ya insan gördükçe gerçekten hani çok şey söyleyesi geliyor da arkadaşlar söylemeye gerek yok aslında. Zaten anlıyorsunuz ama tam bir rezillik ya. Bak şimdi adama gördüler. Adama bir de öyle bir şey ki adama fener tutuyorlar. Ya adama fener tutuyorlar. Adam, <laughs> adam da ne güzel ha keyif yapıyor. Elinde bıçak. Yatmış oturmuş sırt üstü. <laughs> Ya yemin ediyorum ya. Ya şu videoya inanıyorlar ya. E Heh. Adam cinli bak. Adamın elinde bıçak var. Fener tutuyorlar. Bir de yaklaşmaya çalışıyorlar. Bu şu dümen oluyor. İşte insanlara gösterelim. Bak adam kapşonu takmış. Bu dümenci Kerem'in kullandığı monta benziyor. Yani o mont değildir de ona benziyor yani. Onun herhalde cinsinden. Ya yemin ediyorum yani. Lan bu adam o feneri gördüğü zaman hiç mi size tepki vermez? Ama ne hikmetse vermiyor.
Ne hikmetse hiçbir tepki, hiçbir şey vermiyor. Ve bir anda abi ne oluyor? Orada bir görüntü gidiyor falan filan. Şuna bak, hiç adamın umurunda değil ya. E bak şimdi bak adam ayağa kalkıyor falan filan. E ya var ya hani gerçekten rezil ötesi bir şey ya. Gerçekten rezil ötesi bir şey ya. Ya arkadaş, hiç mi din Allah korkusu yok sizde? Ya hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz ya? Ya yemin ediyorum yani ya bunlar aslında gerçekten aslında çok şey söylenecek de var. Ağzınızı yormaya değmez. Ama baktığınız zaman gerçekten şunlara inanıyorlar. Ve kendi kafalarınca da açıklama, o işte şey uyduruyorlar. Olay işte neymiş? Cinli ruh hastası bıçakla gözüktü. Cinnet vakası. Adam cinnet geçirmiş. Ulan oğlum hiç mi o ülkede, ya hiç mi bu ülkede bir polis, bir devlet adamı, bir kolluk kuvvetleri yok mu ya? E gördün, videoyu çektin abi, kapattın kamerayı, gittin evine yükledin, bitti, bu kadar. Ne oldu? E tamam. Millet yer. Afiyet olsun. Ne kadar izlenirsek o kadar para. Cukka da olsun. beş yorum. Like. Abone olun. Yalvarırım. Katıl butonuna tıklayın. üç beş lira sizde yardımda bulunun. Biri kamera dilenir. Birileri beş yorum dilenir. Abone dilenir. Ben hiçbir videomda ne abone olun dedim ne bir şey yapın dedim. Ama gerçekten şunlara inanan insanlara ben üzülüyorum ya. Gerçekten üzülüyorum çünkü yani şöyle bir olay olamaz ya. Adam cinnet geçirmiş, adam bilmem ne geçirmiş. Ona kadar biliyorlar ha. Başka bildikleri bir şey yok bak şimdi. Biliyorlar, ondan sonra arkadaşlar burada bitiriyoruz. E işte gerçekten çok enteresan olaylar yaşadık. Çok tehlikeliydi, çok şöyleydi, böyleydi. İşte bugünlük bu kadar. beş, en az beş yorum, like atmayı unutmayın. E kim bu adam? Yani polise haber vermek, ona buna haber vermek aklınıza geliyor mu? Gelmiyor. E niye? Çünkü biz bir dümen yaptık, işlesin. Millet yesin, afiyet olsun. İnsanlar ondan sonra doğruları söylediğiniz zaman da bu sefer tam tersi. Hemen bir gard alıyorlar. Oo sen işte bizim abimize böyle diyemezsin. Adamlar emek veriyor. Adamlar bunu yapıyor. Adamlar şunu yapıyor. Balta fırlıyor, bıçak fırlıyor. Pimapen havalarda uçuşuyor. Kapılar çarpıyor.
Her bir şey oluyor ama şunlara bir şey olmuyor. Gerçekten şunlara hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bunlara inanmayın ya. Biliyorsunuz bunların bir de ters görünen <laughs> ayakları ters cinleri vardı biliyorsunuz, çarşaflı. Allah bunları ıslah etsin. Arkadaşlar bunlara prim vermeyin. Sonuna kadar devam edeceğiz. Çünkü bunlar gerçekten hani artık bu işin şeyini çıkardılar. Cırtını çıkardılar. Zaten dediğim gibi bunlar da zaten din Allah korkusu olsa bu tarz işlere girmezler. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna kadar devam. Sonuna kadar. Kesinlikle ne yaparlarsa yapsınlar. Her şeyin bir hesabı vardır. Herkes yaptığı bir işin hesabını birilerine verir. Vermek zorundadır. Onun için dediğim gibi kesinlikle durmayın. Sizler de durmayın. Sizler de yapın. Ben sonuna kadar destek çıkarım. Durmak yok. Devam. Bu dümencilere artık prim vermeyin. Zevkine de olsa izlemeyin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.